Merhaba arkadaşlar, bugün Ahmet'le hayatta kalma bölüm bir yapacağız.
Evet.
Gel Ahmet.
Kendi hayatımızı kuracağız.
Ben Ahmet ne kendi sanki bana ne şeye koyuyor.
<laughs>
Gel gel ben ben kırk dört tane tahta yapmıştım gel.
Bir dakika. Kalk. Kaç?
kırk dört tane.
kırk dört.
Bir de crafting table yaptım. Nereye? Anam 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 anam.
kırk üç düştü.
Bu arada Ahmet'in videosunda söylediğim gibi o benim artık e, yeni skinim. E, ben artık bunlarla gireceğim videoya.
Evet. Baş harfi B olduğu için skin'e de B harfini yapmış.
Ya saçlar da asker tıraşına benziyor.
Değil mi? Ama şu üstünün rengini değiştirsek çok güzel olacak değil mi?
Ya olsun mor da iyidir ya. Hani ya oğlum yanımızdaymış ya lan, şunu vur. Nerede lan?
Altı kere dört. yirmi dört.
Lan lan lan.
Adamımız.
Gelmiş karşımıza. Altı
Ama şu koyunu öldüreyim.
Lan lan ben Ahmet ölüyorum, Ahmet ölüyorum, Ahmet ölüyorum, Ahmet öldüm.
Öl oğlum, geber. Hmm.
Oğlum gidiyor lan bir. Ahmet öldüm valla.
<laughs> Öldüm la.
Yok lan ölüyorum. Aha aha.
<laughs>
Ahmet geberdim Ahmet. Ahmet yardım et.
Mal. Babaanne. Mal şuna bassa yukarı çıkamam.
Aa.
Öldüm bari kanka.
Yok lan ölmedim.
Oh. Bir daha öyle mal.
Şunu kır lan, önümdekini kır.
Gördüm.
Kır.
Sen döveceğim bu.
Ah. Videoda öyle ölecektim yemin ediyorum. Özür vallahi özür. Çamur koyarken.
Ahmet annem gelirse değil ki babaanne. Şu kapıya bakın açık namaz kılınmış babaanne.
Ahmet gel. Evi nereye kursak ki?
Bilmiyorum ki.
Fatma nerede? Gel şu koy.
Şurada bir koyun var herhalde.
Aynen. Aha pembe koyun buldum lan.
Yıkır.
Ne koyun kırılır mı lan?
<laughs> Ya onu öldür işte. Nerede?
Minecraft'ta o kadar değil ya. Lan teki kuzudan teki de yanıma.
Ben aldım.
Ha pembe mi? Hakikaten pembeymiş.
Ama şu adaya bir gideyim, orada koyun var mı?
Aha gel Ahmet, cam yaparız bunlarla ısıtırız.
Doğru la.
Dur on iki tane alsak yeter.
Git de fazla alak la. Buranın üstünün hepsini kazak.
Eee su gelsin sonra.
Gelsin bize ne? Ne gelsin?
Lan.
Gelmez ki.
Nasıl gelmez abi, bak şurayı kır. Aa gelmiyor mu?
<laughs>
Ama bak geldi geldi geldi. Lan. Ahmet gel evi yapak.
Ben de yirmi tane oldu.
Ve ben bir alan bulamadım Ahmet.
He?
Alan bulamadım.
Gel şu karşıya yapak.
Ya oğlum.
Sen bir beni takip et.
Dur dur ben şu ayarları yapayım. Nerede lan bu?
Ahmet sen direkt mi gidiyorsun?
Şu şu. Biraz. Ahmet sen tane nereye gidiyorsun? Gel.
Geliyorum.
Arkandayım ben, buradayım.
Oğlum bu nasıl bir sudur ya? Bizim köy bile daha temiz ama.
<laughs> Hadi. Şuraya olmaz mı?
Aynen la buraya güzel olur gel. Ben kuruyorum.
Sen sen yapa dur. Hatta ben şuradaki tahtaları da sana atayım. Ben şuradan az et alacağım. Al, attım oraya. Şunlardan.
Bunları ev yapma sonra. Bina da yana kokuyor. Bina yanıyor lan.
Nerede? Aha. Köy buldum. Köy buldum.
Anam anam. Lan ben tahtayı ne yapıyorum lan? Koş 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 koş.
Takip et. Bak buradayım.
Neredesin lan? Aha gördüm.
Köy buldum, köy buldum.
Aferin Ahmet sana. Ahmet'e ben beş değil on yıldız veriyorum abi. Çünkü ev yapmakla iki saat uğraşacağım, köyde yaşarım daha iyi.
Ama sulu köy.
Olsun, su içeriz.
Değil mi?
Soğuk esiyor.
Çay çay.
Ana.
Oğlum bu evin kapısı yok mu la? Yok la.
Yemin et.
Gel la şu eve gidelim.
Lan.
Oo, burada oturak falan da var.
Aa tamam, bu ev bizim oldu.
Ama küçükmüş aslında. Ama bahçesi de var.
Dur lan ma gelin lan maden, maden ev, madencinin evini bulak da orada hani eşyalar var ya. Demir pantolon falan var ya.
Evet.
Madenci var mı ya burada? Madenci. Lan lan. Abi kuyu yapıyorsunuz, madenciyi yapmıyorsunuz. Ne kadar akıllısınız ya. Ahmet yok ya. Burada hiç kimse yok.
Yok mu la?
Başka bir köy bulmak lazım.
Ya bak işte şurada yapacağım.
Oğlum ben şu eve gideceğim ya.
Gel kapıyı açtık ya akıllı buraya gidelim.
İçine küçük değil mi la içi?
Olsun oturak.
Ya da bize yeter la bura.
Olsun işte Ahmet. Ahmet burada bir şey mi var?
Ahmet şuraya. Ahmet. Yok la oraya karanlık.
Oğlum bahçemiz de var.
Ahmet şura senin yatağın olur, şura bizim yatağımız, benim yatağım.
Zaten. Ben de aha ben bir tane. Oğlum ben tahtalar atla bana. Ya da crafting table koy şuraya.
Ne? Şuraya koyacağım bak. Şunu kırayım, oraya koyacağım.
Sen onu kırasın.
Sen orası Gracia kıyamet kopar oğlum.
Arkadaşlar Efe'nin tabletinde internet sorunu var olsa ona da Minecraft'ta video çektirecektik de.
Aynen. Yanlış yaptım.
Hadi ona da bir dahakine diyelim.
Yanlışlıkla şundan yaptım. Lan yanlışlıkla şundan yaptım üç tane. İki tane yün gitti.
Ya oyun arayacağız şimdi ya. Başımıza onu ettin ya. Ana. Ha. Bir şey diyeceğim lan. Ahmet, ha beyaz yünle ihtiyacın yok yani, ister, istediğin şeyle de yapabilirsin. Yünle. Onu biliyordun değil mi?
Biliyorum.
Kanadı Ahmet orada. <laughs>
Niye?
İki tane şey yaptım Ahmet.
Yap.
Bir tane zaten kapımız var. Şunu yapmayayım. Ahmet gel.
Evet, videomuzu durdurmak zorundayız.
Survival mod, modun birinci bölümünü çekiyoruz. Daha yeni e, bir anda az, e, sıkıntı oldu. Video videoyu sildim.
Evet, bunların hepsini zor bulduk arkadaşlar.
Videoyu sildim.
Sonra ekimlerimizi yaptık. Ana bir, bir tane ekinim.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada e, oklar bulduk. Ahmet'e ok koy, al Ahmet.
Bekle.
Sana oku yapmayı unuttum ben. otuz iki tane alıyorum yeter.
Oğlum otuz iki sen al, otuz iki ok ben alayım.
Zaten e, bir tane ben balık tutmak için e, şey yaptım ha.
Şunları da şöyle koyayım. Olta.
Olta mı?
Ben de yapayım. Ben aldım oltamı, ben balık tutmaya gidiyorum.
Pişireceğiz ha. Ana.
O Ahmet. Ben bir şöyle deniz var mı diye bakayım. Denizlerde balıklar çok oluyor.
Ben ya ya oku almayı unuttum ya.
Ne?
Ok almayı unuttum. Ay. Ahmet neredesin sen?
Ben buradayım. Ben gittim.
Köy bulmuştuk hatırlıyorsunuz arkadaşlar. O video silindi. Tabii. Sildim yanlışlıkla.
Ben buna duraklat dedim. Bu videoyu da kaydet.
Ya. Durduracaktım ha. Bu itemleri bulmak için durduracaktım arkadaşlar, hızlandıracaktım da. Helal.
Tuttum arkadaşlar bir tane balık.
Ahmet kömür bulmak lazım. Gel ben kömür bulmaya iniyorum.
Niye?
Akıllı kömür bulmazsak balıkları nasıl pişireceğiz?
Oğlum bul la sen. Mal ağaçlardan kömür oluyor ya.
Gelsene.
Ahmet Ahmet.
Bari balığı kaçırdık senin yüzünden.
Ya oğlum benim kürek var ya.
Ben gördüm şuradan bir şey şöyle geçti.
Aferin.
Ah.
Hmm.
Ya bu çamurlar niye var ya? Madene inerken arkadaşlar çamur var. Ahmet de madene şeysiz iniyor. Maaşları kesmek lazım.
Ahmet bu balıklar niye gelmiyorlar iki saattir? Ahmet geldi. Helal.
Kendine helal ver.
<laughs>
Arkadaşlar şarjım az, bu videoyu biraz kısa keseceğiz.
Evet.
İkinci bölüm uzun olabilir.
Evet, bayağı bir uzun olabilir.
Ama video sıkıntısı oluyor sonra ya. İki saatten yükleniyor. Daha yeni, daha yeni Ahmet video yükleyecekti.
Yanımızda da Efe var.
Bu arada Ahmet'in videosu videosunu izleyebilirsiniz. Minecraft e, keşfi, şey maden keşfi. Ahmet.
Ne? Ne? Oho. Bari şuradan bir zıpladım, ta nereye çıktım.
Ahmet benim şarjı azaldı, ben videoyu e, kesiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek zorundayız. İkinci bölümüyle geri devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.